Yine İçtüzük 86 madde gereğince görüşlerini belirtmek üzere ve aleyhte söz isteyen Engin Altay, Sinop Milletvekili. Buyurun Sayın Altay.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, boşuna telaş etmeyin. 9. Maddede yaptıkları tam bir kayıkçı kavgasıydı zaten. Bunun için teşekkür edilip edilmemesinin çok anlamı yok. Sayın Canikli'nin temennilerine katılmayı çok isterdim. Ama maalesef ben Sayın Canikli'nin temennilerine katılamıyorum. Değerli milletvekilleri, parlamentolar devletlerinin, onları kuran kurucu iradenin ve o iradenin getirdiği temel esasların korunduğu yerlerdir. Parlamentolar devletin anayasada ifadesini bulan niteliklerinin kanun koyarak parmak çoğunluğuyla değiştirileceği yerler değildir. Bu tarz nitelikler olsa olsa referandumlarla değiştirilebilir. Bunun bilinmesini istiyorum. Bu kanun gösterdi, bu kanun sürecindeki tavrınız gösterdi ki ben bir yanlış söylemişim. Ben başından beri sizin 28 Şubat 1997'den rövanş alma arzusu içinde olduğunuz hissiyatındaydım. Ama şimdi anlıyorum ki sizin büyük çoğunluğunuzun asıl almak istediği rövanş 29 Ekim 1923'tür. Daha önce söylemiştim. Daha önce söylemiştim. İçinizde kimi AKP'li yönetici, yetkili, etkili milletvekili başkanların Cumhuriyetle sorunu olduğunun bilincindeyiz. Ama bilin ki size oy veren Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan yurttaşlarımızın sizin gibi düşünmediğini ve büyük çoğunluğunun Cumhuriyetle sorunu olmadığını, bu milletin Cumhuriyet'in icaplarını içine sindirdiğini bilmenizi isterim. Değerli milletvekilleri, Tevhid-i Tedrisat Kanunu nelerin önünü tıkamak, nelerin önünü açmak içindi? Soru 1.
Harf inkılabı vasıtasıyla bir ülkenin tamamının bir anda sıfır okuryazar seviyesine indirgenmesinin kimlere yaradığı soru 2 ve bir yorum. Türkiye'nin yarınında artık Kemalizme veya başkaca bir resmi ideolojiye yer yoktur. Bu da bir yorum. Bu sözler Sayın Başbakan'a aittir. Böyle sözleri söyleyen bir insanın görevi ne olursa olsun, hangi makamda bulunursa bulunsun, içinde şu anda ortamını paylaştığımız bu yüce çatıyla sorunu var demektir. Burası evet. Ve başbakanların yasamanın başı olmadığını bilmeleri gerekir. Başbakanların şöyle ya da böyle bir nesil yetiştirmek diye bir görevi yoktur. Başbakanların 5 yaşındaki çocuklar üzerinden Pensilvanya ile olan kavgasına cevap vermek ve 5 yaşındaki çocuklar üzerinden camiye cevap vermek gibi bir görevi yoktur. Başbakanların mensubu olduğu cemaat ve vakıflardan talimat alarak eğitim sistemi üzerinde oynamak gibi bir görevleri yoktur. Sayın milletvekilleri, laiklik bütün toplumlarda toplum ve devlet olmanın en temel özelliğidir. Laik sistemle oynanan ülkelerin sonu Mısır'dır. Laik sistemle oynanan ülkelerin sonu Libya'dır. Laik sistemle oynanan ülkelerin sonu Suriye'dir, Tunus'tur, Cezayir'dir, Fas'tır ve onların liderleridir. Bunun da bilinmesini istiyorum. Size karşı bir tarihi uyarı yapıyorum. Çıraklık döneminde aldığınız törpüyü kalfalık döneminde bırakıp elinize bıçak aldınız. Şimdi ustalık döneminde, şimdi bugün bıçağı da bıraktınız, elinize bir satır aldınız. Dilerim ve temenni ederim bunu kullanmazsınız. Şu milleti hem bir yandan rant, bir yandan da Allah ile aldatarak gideceğiniz yolun ömrü çok kısadır. Bu millet sizin düşündüğünüz gibi sizi görmemekte ve algılamamaktadır. Bunu en kısa sürede siz de maalesef yaşayarak göreceksiniz. Ve tekrar altını çizerek söylüyorum ve diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti her hal ve şartta.
Teşekkür ediyorum Sayın Altay.